Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman aşkı arasındaki engel ne? Seher Yaman aşkı ne zaman başlayacak? İkbal ve Zuhal'in planı ne? Hepsini sizlere bu analiz videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman ve Seher'in artık kavuşamamasından sıkıldıysanız ve artık kavuşsunlar diyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde İkbal ve Zuhal Seher'i işlemeye devam edecek. Zaten daha önceki bölümlerde de söylemiştim. Yaman bu oyunlardan etkilenmese de Seher çok saf ve her şeye hemen kanıyor. Zaten Yaman'ın Ozan'ı nasıl yumrukladığını da görünce Yaman'ın değişmediğini düşünecek. Bu yüzden Seher, İkbal ve Zuhal'in söylediklerinden etkilenecek ve Yaman'a karşı duygularını bastıracak. Yaman ise tam açılacak Seher'e derken Ozan'ın önlerine çıkmasıyla deliye döndü ve değişemeyeceğini anladı. Ama Yaman Seher'i gördükçe yavaş yavaş değişecek. Peki sizce Seher ne zaman akıllanıp Yaman olduğu gibi kabul edecek? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.